Herkese merhaba Kpopies ailesi, uzun bir aradan sonra kanalıma hoş geldiniz. Hayatımda olan birkaç sıkıntı yüzünden kanala kısa bir ara vermiştim. Eskisi kadar video atabilecek miyim bilmiyorum ama yine de yeterince atmaya çalışacağım. Neyse, eğer haber videolarının devamını fan istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Neyse, konuya geçiyorum. Harper's Bazaar Thailand, Blackpink'ten Lisa'nın solo çıkışının Haziran'da olacağını söyledi. Bunu duyan Blinkler çok sevindiler. Ama bence belki Y G yine erteleyebilir. Bir de birkaç Rose Stan bu duruma çok kızdı. Çünkü Rose solo biliyorsunuz ki iki yıl bekletildi. Ve Lisa'nın bu kadar çabuk solo çıkartması onları kızdırdı. Ama buradaki suç Lisa'nın değil, o yüzden Y G'ye kızmaları daha mantıklı. Yorumlarda bu konuyu tartışalım. Kendinize iyi bakın, bay bay.